Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlarımla birlikteyim. Arkadaşlarımla challenge yapacağım. Gerisini Elif anlatsın.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, benim ismim Elif. Ee, mesela e, ben yılan yüz emojiyi seçtim. Onun içinde mesela çüp kraker var. Çüp krakeri e, biz yemiyoruz. Başka bütün arkadaşlarımı yediriyoruz ama biz yemiyoruz.
Merhaba, benim adım Hülya.
Merhaba, benim adım Zeynep.
Merhaba, benim adım Asya.
İlk önce ben başlıyorum. Ben bunu seçiyorum. İçinden cips çıktı. Cipsleri ben yemiyorum. Arkadaşlarıma veriyorum.
Arkadaşlar ben tadını çok beğendim. Tuzu gayet yerinde.
Ben de, ben de tadını beğendim. Ben de. Ben de.
Evet. Hira sen seçiyorsun.
Ee, şunu seçtim.
Kek çıktı. Onu ben alayım. Teşekkürler. Aa, sana da. Sana da. Ve sana da.
Teşekkür ederim.
Ben yiyorum.
Ben de. Ben de.
Arkadaşlar çikolata sosu harika. İçinde bol çikolata sosu var. Ve şekeri de gayet yerinde. Ben çok beğendim.
Ben de çok beğendim. Ben de çok beğendim.
Ben çok beğendim. Tadı çok güzel. Keki çok güzel, tadımlık. Herkes yiyebilir. Şekeri de orta. Çok fazla değil. Ben beğendim açıkçası.
Evet, sıra bende arkadaşlar.
Aa.
Dankek.
Havuçlu kek.
Evet, ben buradan hepinize vereyim. Öncelikle al Elif. Buyur Hülya.
Ben onu sevmiyorum.
Buyur Asya. Buyur tatlım.
Ben tadını çok beğendim.
Ben de tadını çok beğendim.
Havucu çok güzel böyle havuçlu çok severim. Yumuşacık.
Bence de yumuşacık. Ben de yumuşacık. Bence de yumuşacık. Seç.
Şimdi Asya seç.
Jelibon çıktı.
Kola.
Hadi bize veriyorum.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Hı.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar bence tadı gayet başarılı. Hmm, ağzınıza aldığınız zaman gerçekten de bir kola tadı geliyor. Şahane, esnekliği de harika.
Ben de. Ben de.
Bence çok güzel tadım. Kolalı. Ben beğendim. Böyle esnek, böyle ağzıma yumuşacık pamuk tadı gibi var. Ben çok beğendim açık.
Ben de çok beğendim. Ben de çok beğendim.
Sıra sen.
Arkadaşlar ben bunu seçiyorum.
Yine kolalı şey çıktı.
Yine. Al.
Böyle ben yiyorum. Ben çok beğendim açıkçası. Açıkçası ben çok beğendim. Çok güzel tadı. Yine aynı öbürü yediğimizden.
Arkadaşlar aynı jelibon ama gerçekten tadı harika. Herkese tavsiye ederim. Tadı çok güzel. Şekeri falan yerinde.
Ben, ben bence tadı güzel.
Ağzınıza al.
Ee, tadı çok güzel. Esnek ama kola. Yani kolanın küçüğü jelibonu. Evet arkadaşlar, biz kendi aramızda çekiliş yaptık. Ee, kendimiz çektik. Ben şimdi Elif'e.
Ben Elif'i tanıtmıştım. Ne diyecektim? Üç bardağımız kaldı. Herkese işte biz kuramızı yaptık. Kuramızı yaptıktan sonra yine aynı yaptığımız gibi yapacağız. İlk önce Hira çekiyor.
Hira seç bakalım.
Ee,
Balık kraker çıktı. Herkese dağıt. Ah, ay tamam.
Bence tadı çok güzel. Tuzu da çok güzel. Ben çok beğendim. Balık şeklini de beğendim. Çok güzel tadı.
Arkadaşlar bence de çok güzel. Ee, dediğim gibi yani tuzu gayet güzel yani. Şekli de süper. Güzel yani.
Tadı da çok güzel.
Tadı da güzel, şekli de güzel, çok güzel. <laughs> Evet, ben seçiyorum. Ben bunu seçiyorum. İçinden bundan çıkıyor. Ben arkadaşlarıma dağıtıyorum. Sana, sana, sana ve sana.
Arkadaşlar ben tadını çok beğendim. Güzel yani. Ben de tadını çok beğendim. Çok güzel.
Bence de çok güzel arkadaşlar.
Bence de güzel. İçinden onlar çıktı. Ben alıyorum. Ben veriyorum. Arkadaşlar ben tadını çok beğendim. Çok güzel tadı. Uzun, uzunluğu da çok güzel. Bence tadı çok güzel. Tuzu da yerinde.
Evet arkadaşlar bence de güzel.
Evet arkadaşlar, bence de güzel.
Arkadaşlar bence de güzel.
Arkadaşlar bence de güzel. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ay geliyor.
Zilin tuşuna da basmayı unutmayın.
Evet e, arkadaşlar, e, videomuzun sonuna geldik. Bu bizim ilk challenge'ımızdı. Bence çok güzel oldu. İst- e, bizi beğendiniz, beğenirseniz çok memnun oluruz. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Oldu mu abla?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye.